Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca nasıl hileli indirilir göstereceğim. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz. Arkadaşlar bu telefon biraz bozuk, kusura bakmayın. Şöyle Google'dan gidiyoruz. Veya Chrome'a da girebilirsiniz. İlk önce bunu yazıyoruz. Toca Life World World'dan Free All Unlock yazıyoruz. Zaten böyle yazınca çıkar. Şimdi şöyle şunu şöyle çizgiyle göstereyim size ben. Şöyle buna tıklayın. Böyle burada. Buna tıklayın. Sonra zaten olur. Şimdi şöyle giriyoruz bu siteye. İlk önce böyle World'ama basıyoruz. Sonra bizi buraya fırlatıyor. Sonra şöyle buna basıyoruz. Şöyle göstereyim. Buna basıyoruz. Sonra sakın buna basmayın arkadaşlar. Telegram'ımız burada zaten bir 8 saniye bekletiyor. İndir diyorsunuz. Sonra durun. Sonra şöyle bizi buraya fırlatıyor. Dosyalara indiriliyor diyor. Sonra burayı bekleyin. Sonra olacaklardan haberdar olun. Şöyle hatta sizin için ben biraz oynayayım. Göstereyim size oyunu açıkça. Ama oyun yüklendiğinde şöyle olur. Böyle biraz şöyle beklemeniz gerek. Şöyle şimdi ben size göstereceğim fırçayla. Ben şöyle göstereyim. Şöyle. Şu arkadaşlar. Buna giriyoruz. Bu zaten biliyorsunuz. Böyle buna giriyoruz. Ben zaten kuralları falan yaptım. Zaten ben şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle buraya bak. Ben slime veriyorum. Geçiyorum şuraya. Şöyle bunu tıklayın.
Böyle buna ve de tıklayabilirsiniz. Sadece ben size tavsiye verdim yani. Çok da istediğinizi yapabilirsiniz. Sadece böyle güzel olur bence. Böyle güzel olur. İşte şimdi videomuz sona eriyor. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Ailesi kaçar.